iki, dört, altı.
Bir tane daha geliyor abi. Bir tane daha geliyor.
Abi yavaş! Aa!
Kimseye söylemiyorsun, tamam mı? Kimseye söylemiyorsun.
Bu da dört kişi. Arkaya geçin buradan.
Bir gün ödersin. Ödersen çok iyi olur.
Öderim öderim.
Bilge o şey abi, erkek ya, ben tanıyorum da erkek o.
Amına koyayım, baştan söylesin.
Ceza çekecek değil mi?
Dava açılacak eğer öyle olursa zaten.
Dava mı açılacak?
Evet.
Davada bir de kazanır yani üstüne.
E işte o, ben size bundan bahsediyorum. Zaten şu an zor durumda olan sizsiniz. İlk o özür dilesin diye tutturuyorsunuz. Çok garibime gidiyor bu tutumunuz. Yani siz ceza almak istiyormuşsunuz gibi geliyor. Bir dava kaybedeceksiniz.
Ses kötü mü
Önceki için de o özür dilesin o zaman. Bayağı.
Oyun mu oynuyoruz lan burada? Önceki için de be.
Aynen öyle.
Siz karışmaz mısınız lütfen?
Siktir lan oradan.
Şu an en yetkili polisle konuşuyorsun.
Evet.
Farkında
Ee, Damla Hanım'la uzlaşmak istiyor musunuz burada yoksa davaya mı çıkaralım sizi?
Kendi eğer orospuluk yapmazsa uzlaşırım ben, problem değil.
Bak hala
Gülüyor bak bak.
Lütfen, lütfen kullandığınız kelimelere dikkat edin rica ediyorum.
Lütfen
Tamam bıyığını yediğim, sen sinirlenme.
Çok teşekkürler. Ee, kendisinden özür dileyip uzlaşmaya okeysiniz değil mi?
Ben niye özür dileyeyim, kendi dilesin.
Ka- o da özür dileyecek sizden. Karşılıklı.
O ilk o dileyecek.
Aynen.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Sonu böyle olacağı belli.
Amına koyayım, ne yapıyorsun ya?
Allah ben de üç saatimizi ben de karıya şiir yazardım amına koyayım.
Amına koyayım. Bir de diyor benim çocuk yaptım diye yalanlara bak ya. Bu çocuk yapma.
Amına koyayım. Bu ne lan amına?
Çocuk yaptım dedi siki galiba üç saat. Sikine çocuk diyeni de ilk defa görüyorum.
Benim bizim söylediğimiz şey şuydu sadece.
Şimdi siz maske takmaya insanları zorladığınız için insanlar farklı maskeler takarak bu virüsü...
Ben maske takmaya kimseyi zorlamadım. Ben kimseye maske takmak zorundasın demedim.
Tamam, bir saniye dinleyin beni.
Benim insana söylediğim şey sadece şuydu.
Bir saniye dinleyin Tolga Bey, neden dinlemiyorsunuz hiçbir şekilde ya?
Ben ama bir şey söylüyorsunuz. Peki dinleyeyim.
Bir saniye dinleyin.
Pekala dinliyorum.
Bu maskeyle alakalı şahıslar şimdi maske takacaklar ve bize diyecekler ki bilmem ne bilmem ne.
Yüzüme bak.
I am the Batman.
Ne?
Değilmişim. Değilmişim.
Hakan iyi.
En pahalısından ver Behçet Bey ya.
En pahalısından var üç tane.
Tamamdır.
Üç tane.
Üç tane emin misin?
Evet.
Biraz
En, en
Ver abime ya, ver ver. Oo.
En pahalısının üç bin dolar olduğunu söyle.
Bir patlatalım ya o şampanyayı.
E, üç tanesi altı bin dolar.
Tamam tamam ver.
Vay be.
Vay be.
Abime bir meyve tabağı ayaz, ayaz, ayaz.
Bu meyve tabağı da
Meyve
Abime bir meyve tabağı ayarla.
Ya benim fotoğrafımı silmiş biri.
Kaybettim.
yetmiş beş.
Paramı amına koyayım yetmiş bin. <laughs> yüz seksen bin kaybettim.
Yok, atletle dolaşıyor, konuşuyor amına.
Amına kodum çocuğu.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun gerizekalı? Senin ben kafanı sikeyim ya. Çok sinirlendi.
Orospu çocuğu.
Boksun amına koyayım. Boksun lan. Boksun amına koyduğumun. yüz seksen bin ne lan amcık. yüz seksen bin ne? Sen bunların çok daha fazlasını kazanacaksın gerizekalı. Sen Rıza Tezek'sin, kendine gel. Üzüleyim üzüleyim deme. Senin burada amına koyarım. Tamam mı?
Tamam, insanların yanında konuşmayalım bunu.
Yok yok, aramızda.
Şimdi bak, devam et devam et devam et devam et devam et.
Dümdüz mü?
Devam et. Ha, sağdan gir. Tükür buradan geçerken. Seviyorum seni Duru.
Hadi.
<laughs>